Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Zora düşen Rusya Türkiye'yi seçti. Tam %200 kar ile satıyorlar. Rusya'da yaptırımlar sonrası birçok ithal ürünün ülkeye girişinin yasaklanması yeniden bavul ticaretini yıllar sonra popüler hale getirdi. Ren TV'nin haberine göre birçok batılı markanın Rusya pazarını terk etmesinin ardından Rusya vatandaşları bavul ticareti için özellikle Türkiye'nin yolunu tutmaya başladı. Türkiye'de Laleli'den alınan ürünlerin Rusya'da toplam %30, parkende olaraksa %200 karla satılabildiğine dikkat çekilen haberde Zara, Bershka, Uniqlo, Dior, Gucci gibi Rusya'dan çıkan markaların bavul ticareti yoluyla ülkeye getirildiği aktarıldı. Haberde Rusya'daki tüketicilerin ülkede bulunmadıkları marka ürünleri satın almak için bavul ticaretiyle getirilen mallara uzun süre daha rağbet gösterecekleri tahmininde bulunuldu. Bu arada Parav'da özellikle Rusya-Finlandiya hattında sipariş üzerine çalışan bavulcuları ya da kuryeleri gündeme taşıdı. Buna göre ataba lastiğinden ilaca kadar pek çok ürünü Rusya'ya siparişle getirenler yeni bir gelir kapısı oluşturdu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.